Teyzeciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Allah razı olsun.
Ee, nerede oturuyorsunuz?
Ee, sonra elhamdülillah oturuyorum. Geldim e, Esentepe oturuyorum.
Hamdilli'de oturuyorsunuz. Ha, sonra Esentepe'ye göçeceksiniz.
Evet.
Kaç tane çocuğunuz var teyzeciğim?
Ee, üç tane kız, üç tane oğlan hepsi evlenmiş gitti.
Sen e, kaç çocukla yaşıyorsun?
Ee, yaşıyor, hepsi yaşıyor, hepsi yaşıyor gitti.
Yanında kaç? E, senin yanında kaç tane çocuk var?
Bir tane var evlenmiş, hayır, hayır ilmitini vermedi.
Heh, evlenmiş. Hayır size yok. Anladım. Ee, eşiniz?
Eşiniz yok.
Eşin öldü.
Heh.
Tamam teyzeciğim. Bizden ne istiyorsun teyzeciğim?
Teyzesi kurban erzak merzak istiyorum.
Erzak istiyorsun.
Yardım istiyorum.
Kıyafet istiyorsun.
Evet.
Anladım teyzeciğim. Tamam.
Erzak, yağ. Vallahi bir yağ evde hiç yok.
Tamam.
Dinim imanım hiç bir, bir tane kahvaltı yok.
Kahvaltılık.
Erzak yok.
Tamam teyzem.
Ben rezil ettim.
Ta-
Bu kadın bu çaketi verdi. Bu kadın böyle verdi. Hiçbir şey yok.
tamam teyzeciğim.
Gelinim var. Üç tane gelinim var. Üç tane oğlum var. Hiç bakmıyorum. Bir lokma ekmek vermedi.
Tamam teyzeciğim.